Pardus e, güzel bir hareket çekti. E, bekliyorduk ama bakalım e, tavana kapatabilecek mi? Şu an iki seksene altı yüz binlik bir lot yazdı birisi. E, tavanı kapatıyordu. iki seksen bakalım ne kadara kadar geldi. Kontrol edelim. iki seksen altıyı gösterdiler. Tavanın bir puan altı diye gö-, görüyorum ama iki seksen altı, evet. iki seksen altıya kadar geldi. Tavanın bir puan altı ama iki seksende çok büyük bir lot var. Orayı erittiler. Bak iki seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dörde kadar doğru dürüst lot yok. Bakalım, e, Pardus bugün, e, tavan kapatabilirse arkadaşlar benim için hareketin bir başlangıcı olabilir bu. E, hareketin başlangıcı için küçük bir ateş olabilir. Ben zaten ve tavan oldu. Ben zaten Pardus'ta bu hareketi bekliyordum. E, hani hep sürekli söylüyordum. E, işte Pardus'tan da, e, bir hareket bekliyorum. Hisse ucuz işte. E, ama tabii herhangi bir yatırım tavsiyesi veremiyoruz burada. Herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Tabii, e, bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Belki de bugün, e, tavanda kapatamayacak. Belki de bozacak tavanı. Beklemedeyiz şu anda. Şu an iki yüz seksen yedi, üç yüz seksen beş bin yazdılar. Bakalım, e, nasıl olacak? on bin, on bin birisi, e, saldı oraya. Bakalım, e, kapanışı göreceğiz arkadaşlar. Nasıl olacak? E, gördüğünüz gibi A bir Kapital, e, serbestten, e, önüne kim geldiyse veriyor lotları. E, aracı kurum dağılımına bakalım. Bugün alan satan kim? Alanda Yapı Kredi, Yapı Kredi A bir Kapital. A bir Kapital bugün bundan önce bir buçuk milyonluk artıda ama şu anda, e, gördüğünüz gibi satışa geçti. Yani şirket, e, Murat Güler'in şirketi A bir Kapital, Murat Güler'in yani, e, insanın aklına ister istemez şu geliyor. Kardeşim sen bu hisseyi yükseltmek mi istemiyorsun? Ama, e, benim tanıdığım, e, Murat Güler, e, ve A bir Kapital'in bu hisseyi yükselecektir diye içimde bir his var ama belki de ben yanılıyorumdur. E, herkese, e, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.